Herkese merhabalar. Bugün bir takipçimizin oyununu göstereceğiz. Bu takipçimiz özel bir takipçi. Azerbaycan Türk'ü, sekiz yaşında ve Azerbaycan'ın çok ünlü satranççılarının, satranç ustalarının da akrabası. Açıklayacağım ama önce oyuna başlayalım. Yakın zamanda oynanmış Ganira Paşayeva anı turnuvasında. D dörde at F altı yapıyor, C dört G altı. Bu arada dikkat çekmek istediğim şey aradaki rating farkı. Beyazlarla oynayan Kenan Garayev iki bin üç yüz elli altı eloya sahip. Atilla Orman ise bin üç yüz on eloya sahip ve sadece sekiz yaşında. Bakalım bu oyun ne olacak? Şahin savunmasıyla başlıyor Atilla Orman. Atilla D altıya file iki oynuyor. Roka fil E üç geliyor. Şahin savunmasında ilginç bir dizilim. Şimdi at B D yedi, G dört ile beyazlar hemen saldırgan bir şekilde yaklaşıyor şah kanadından sürüşlerle. Kanattan atağa merkezden cevap. Beyazlar da elbette merkezi kapatıyor. A altı B beş fikirleriyle belki piyon feda edecek Benko tarzı konumu açacak. A dört ile beyazlar engellemiş. Vezir A beş, fil D iki. E, elbette burada vezir A beş hamlesiyle at alır E dört ile açmazdan atı kazanmak istiyordu. Fil D ikiye vezir C yedi ve şimdi H dört ile beyazlar şah kanadından saldırısına devam ediyor. H dörde at E beş, at merkezleşti ve G dörtteki piyonu istemekte. Şimdi beyazlar G beş sürerse at H beş sonrasında fil alır H beş, G alır H beş ve bir de görüyoruz ki C dört piyonu boşta, D üç karesi at için hazır durumda. Dolayısıyla beyazlar G beş sürmüyor ama F üç ile burayı esnek tutuyor. Fikir elbette H beş, H G altı, fil H altı ve siyahları şah kanadından mat etmeye çalışmak. Siyahlar da vezir kandan oynamaya karar veriyor kale B sekiz hamlesiyle. Şimdi beyazlar şah kanadındaki amacına uygun olarak atını H üçten geliştiriyor. Fil D yedi, fil E üç, H beş ünlem hamlesi geliyor. Saldırı yediğiniz kanattan genelde hamle yapmak, piyon sürüşü yapmak hiç tavsiye edilmez. Ama satrançta iyi olabilmek için de o özel durumları bilmek lazım. H beşe G beş yaparsa at H yedi sonrasında konum kapanacak. Hatta siyahlar kendi lehine olacak şekilde şah kanadını açabilir bile. Beyazlar burada at F iki oynamış ve şimdi vezir C sekiz ile Atilla konumu iyice zorluyor. Bir kararını ver diyor. Alacak mısın, sürecek misin? G alır H beşe, at H beş yapmaya hazır zaten. Ve rakip de kale G bir ile konumu iyice karıştırıyor. H alır G dört yapıyor ve burada F dört sürüyor. Peki F alır G dört yapsa ne olurdu? F alır G dörde Şimdi siyahlar vezir kanadından B beşle gelecekti. Ee, nasıl saldıracak? A B, A B, C B beş sonrasında at E sekiz fikri var. Devamında da at C yedi ile B beşi alacak vesaire. Siyahların vezir kanadında iyi şansı olacak. Kale G bir H alır G dörtten sonra reytingi düşük olan ve küçük rakibini, sekiz yaşındaki rakibini belki de kandırmak için F dörtte konumu karıştırmak istiyor. Ama bilmiyor ki belki de rakibi özellikle karışık konumları arzu etmekte. Peki kim sekiz yaşındaki Atilla? Atilla Azerbaycan'ın efsanevi oyuncusu Şehriyar Mamedyarov'un yeğeni, dayısı Şehriyar Mamedyarov. Annesi Türkan Mamedyarova, Azerbaycan'ın en üst düzey kadın oyuncularından birisi ve teyzesi de Zeynep Mamedyarova. O da Zeynep de yine Azerbaycan'ın e, ünlü simalarından birisi, aynı zamanda milletvekili diye de biliyorum. Evet, böyle genetik bir e, karışıma sahip olunca Atilla'nın da bu tarzda bir oyun sergilemesi hiç şaşırtıcı değil. Daha önce de birkaç oyununu görmüştüm. Tam Şehriyar tarzında oynuyor diyebilirim. Ama ilginçtir ki dayısı hiçbir şekilde şu ana kadar satranç konusunda destek olmamış. Daha doğrusu ders vermemiş. Annesinin ve hocasının çabalarıyla buralara kadar gelmiş. Artık Şehriyar'ın bir el atması lazım muhakkak. Evet, şimdi F dörde at F üç şah çekmiş. Fil alır F üç, G alır F üçe beyazlar F beş ile saldırıyor. Şah kanından saldırıya, vezir kanından karşı saldırı. A B, A B, C B beşe, fil B beş. Vezir D iki ısrarcı. Burada fil H altı gelecek vesaire mat edeceğim diyor. Ama işler öyle kolay değil. Şah yedi ile bir kez H altı karesini kontrol etti. F G, F G'den sonra bu arada tabii diyebilirsiniz ki F alır G altı yapsa ne olur? Burada piyon boşta. Kale G altıdan sonra hop filin muhteşem bir şekilde gelişi ve şah kanına transfer olması. Beyaz şah ortada kaldı. Siyah şah güvenli. Kaleler arasında bağlantı yok ve siyahlar iyi durumda. Peki oyuna devam edelim. Fil B beşe, vezir D iki, şah H yedi, F G, F G, E beşte konumu yarmaya çalışıyor. Alırım bunu diyor. Kale A yedi daldı. Kafa karıştırmaya çalışıyor. Kale A yediden sonra fil D yedi, at C dört. Bu piyon fedasının fikri E dört karesini kullanmaktı kuvvetli kale olarak ama at E dört, at E dört, kale A sekizden sonra çok soğukkanlı savunma yapıyor.
Şah F iki, at G beşten şah çekti ama mesele şu ki devamı gelmiyor, siyahlarda piyon önde. Fil alır C beşe, kale D sekiz. E, piyon boşta alsa ne olur? E, kötü olur. Vezir A yedi şah çektiğinde efendim hem E yedi istekte hem de şah çekmiş durumda. Dolayısıyla alamıyor. Burada yine E dört sürüyor. Piyonun dokunulmazlığı var şah çekişten dolayı. B dört yapınca şimdi piyonu tuttu. Fil E üç, fil E beş yavaş yavaş konumunu geliştiriyor. Artık atak falan kalmadı. Oyun sırası siyahlarda. E altı. Açmazdan dolayı at E altı yapamaz. Fil alır E altı var. Fil F dörde kale alır D beş. Fil E beşe E üç şah. Peki burada ne oluyor? Kale alır D iki yapsa kazanmaz mı? Bunu da kazanır ama ne gerek var diyor riske girmeye. Çünkü aşağıdan şah çekişler vesaire var. E üç yapıyor. E, vezir E üç alınca şimdi kale alır D bir, taş önde. Evet, kalite önde daha doğrusu. Kale D üç, artık burası bitik. Ve vakte bakar mısınız? Rakibin iki dakikası, Atilla'nın on sekiz dakikası var. Yapabilecek bir şey yok. Buradan şah çekişler ve burada artık teslim bayrağını çekiyor. Evet, bin üç yüzlük bir oyuncunun iki bin üç yüz elli altılık bir oyuncuyu yendiğini hayatımda ilk kez gördüm. Olağanüstü bir başarı. Atilla'yı tebrik ediyoruz. Ee, emeği geçenleri de. Umarım sonraki turlarda yine güzel oyunlar oynar. Anlatımı beğendiğinizi umuyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Beğeninizi eksik etmezseniz sevinirim.